Güçlü oyuncular ve
Elinizden geleni yapın kartallar. Kartallar!
gerçek şampiyonlar burada. Kazanan sahada belli olacak.
Ve bize karşı kazanamayacağınız sonucuna var.
Her şey sahada belirlenecek.
Futbol şampiyonları büyük bir heyecanla SpaceToon spor gezegeninde.
Ejderha vuruşu hadi! Aferin çocuklar.
Aferin gençler, korkusuzlar, zorlukları aşıyorlar.
Kartalları onlara tanıtalım. Hadi aslan.
Zafere çok çalışarak ulaşacaklarını biliyorlar. Sen de söyle. Kartallar ekibi çok yaşa.
Güçlüyle oynamaktan korkmuyoruz. İşte şimdi yaşasın Kartallar takımı deme zamanı geldi. Yaşasın!
Futbol şampiyonları spor gezegenine geldiler. Yaşasın Kartallar.
Hedefe ulaşana kadar devam etmemiz gerekiyor.
Kartallar çok yaşa!
Kartallar çok yaşa!
SpaceToon, Türkiye'nin ilk galaktik çocuk kanalı.